Merhaba arkadaşlar. Ben Asya. Bir video yeni başladım YouTube kanalına ve üçüncü videomu çekiyorum şu anda. Bu oyunu arkadaşım yaptı, Adem. Şu anda onun oyununu gözlemliyorum. Bakın burada bir şok tabancası bir de tabanca var.
Tabanca var. Yani o kendini korumak için. Asya bak şimdi. E, Asya o daha demin Asya sen bir yer satın aldın. Şimdi oraya git bak. Şu Asya.
Hı.
O mavi gördüğün yer senin. Bak Asya bak base free yazıyor.
Tamamdır.
Asya burada e, tabloyu açamıyorsun böyle. Şu an Asya para kazandın. Bak Asya. Asya böyle para kazanıyorsun. Ev tycoon'u gibi buraya dükkanını kuracaksın. Şu an para kazanıyorsun.
Tamam. Şimdi arkadaşlar işte arkadaşımın anlattığı gibi. O
Burası e, market miydi neydi arkadaşlar? Yani bir sürü dükkan var. Böyle park falan da var. Mezarlık da var. Hatta mezarlık şurada zaten. iki yüz elli paran hala olmadı. Git şimdi bak.
aynen.
Olmuş. Ha, bak olduğunda böyle işaret çıkıyor. Alabiliyorsun demek. Şimdi daha fazla para kazanıyorsun. Bak böyle yeniledin.
Tamam. Şimdi gezelim bakalım etrafı param dolana kadar biraz.
Tabanca ve şok tabancası kendinizi korumak için de e, tabanca çalışmıyor. Şok tabancası çalışıyor ona göre. Yani bak bak sıkmıyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın da bir YouTube kanalı var. Ona abone falan olmak isterseniz e, e, YouTube kanalının adı Adem.
Ya arkadaşlar zaten ben bir tane video çektim. O videoda Asya'nın Asya'nın linkini verdim. Yani kanalın. Ee, yani arkadaşlar ee, ben şey yaparım arkadaşlar. Videoyu yorumun altına kendi kanalımın linkini veririm. Ee, mouse. Mouse.
Evet. Duyduğunuz gibi kendi kanalının linkini verecekmiş.
Ama arkadaşlar belki verebilir, veremeyebilirim.
Yani onun kanalında abone olabilirsiniz veya beğenebilirsiniz videolarını. İşte bu video eğer beş beğeni olursa devamı da gelecek.
üç. üç. üç şu an kanalım büyük olmadığı için üç beğeni gelsin.
Yani üç beğeni.
Ben aslında YouTube'a ilk başladığımda hiç beğeni falan hedeflemeden videoları çat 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 yolluyordum. Sonra hem abonem yirmi iki olduğu için videolar artık en az beş like istiyorum. Konuşmam bir şey olmaz ki Asya.
Evet arkadaşlar. Şimdi geziyoruz. Bakıyorum. Oo. Burası neymiş merak ettim. Girebiliyoruz mu? Hayır.
Hamburgerci falan var, market var arkadaşlar. Sonra bir de mezarlık falan da var.
Hmm.
Apartman mı ne vardı bir tane?
Şimdi arkadaşımın dediği mezarlığı merak ettim.
Apartman değil de.
Ben oraya gidiyorum.
Tamam işte oraya, orası da Tycoon yeri. Bir de park var, bir de orman var. Orman ne alaka diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Tycoon yapmak için araştırdım. House Tycoon'lar diye arattım arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı.
Yani basbaya arkadaşlar şehir Tycoon'u. Ve arkadaşlar oyuna giriş sayısını çok e, ayarlayamadım yani. Bir oyuna elli kişi girebiliyorsunuz.
Birazdan arkadaşım da oyuna giriş yapacak eğer güncellemesi biterse.
Yani bu güncelleme birazcık uzun sürebilir. İnternete bağlı işte buna girme.
Arkadaşlar bakın evimi şu anda bu kadarını yaptım.
Evde yalnız orası market ya da grocery.
Arkadaşlar şimdi bekliyorum para, paramın dolmasını.
Yeşil olduğunda alabilirsin. Tabanca ve şok tabancası şey için koydum arkadaşlar.
Tamam. Şimdi alıyorum.
Arkadaşlar tabanca
Sırasıyla pencerelerimi koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar tabanca çalışsaydı çok güzel olacak. Neden? Çünkü bazıları bölgede girerse onları öldürmek için. Ama tabanca çalışmadı. Şok tabancası var. Çünkü şok vereceğiz adamlara. Şoka girdikleri için şok oldular.
Aynen arkadaşlar bu çalışıyor.
Onun çok çok gıcık ediyor.
Aynen arkadaşlar bunun sesi çok pis bir ses.
Keşke kılıç ekleseydim. Serverları yenileme yapabiliyorum.
Ben beğendim arkadaşlar bu oyunu. Eğer e, siz de beğendiyseniz girebilirsiniz bu oyuna.
Arkadaşlar oyun ismi Kit Tycoon. Yani yapımcısı Berkan yüz altmış iki sıfır altmış beş.
Evet. Yapımcıs, yapımcısını ben altını çiziyorum. Berkay yüz altmış iki sıfır altmış beş.
yüz altmış iki sıfır. Arkadaşlar ama şey de yapabilirsiniz yani girmeyebilirsiniz de. Yani bizde zorlama yok arkadaşlar. Zaten Tycoon oyunu ben eğlencesine kurdum.
Aynen. Eğlencesine yani. Zorlama yok. İsteyen girebilir. Ben sadece oyunu tanıtmak için girmiştim.
Yani ta, o bir tane oyun bulacaktı. Ben de dedim ki benim oyunuma gir dedim. Benim oyunumdan benim oyunumda çekersin videonu dedim.
Aynen. Ben şu anda
Yalnız bu Tycoon birazcık kısa.
yani
Gördüm. Ben o Tycoon'u yaparken şey gördüm. Ee, o alışveriş binası çatısında yapınca direkt bitiyor.
arkadaşlar oyun dondu şu anda. Basıyorum ama gelmiyor para. Hah.
İnternettendir.
Şimdi oldu. Arkadaşlar şey biraz internet kasıyor burada. Şimdi düzelmeye başladı, evet.
Ben giremiyorum.
Bu da ne böyle ya? Bir sürü donat var arkadaşlar, fark ettiniz mi burada?
Yani ben bir yerden buldum işte yani. Kendim bulmadım. Ama şey ekledim ben. Kendim doğum yerlerde eklemedim de. Oyuna birkaç komut ekledim.
Nereden buldun acaba?
Neyleri?
Donatları.
Ben bulmadım ki. Haritayı yükledim.
Donatların hepsi var.
Haritayı yükledim ve do donatlar geldi. Hem donat değil bunlar. Donut. Donut da değil, donat da değil. Donat Türkçesi, don donut İngilizcesi.
Yalnız arkadaşlar davulç derken yalnız arkadaşlar da
Arkadaşlar eğer bana arkadaşlık isteği atmak isterseniz ismim
Asya Poyraz.
Poyraz Asya'da olur. Asya Poyraz da olur.
Asya Poyraz sıfır yedi sıfır altı.
Aynen. Asya Poyraz sıfır yedi sıfır altı. Evet, burada param dolmuş bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi geziyorum yani. Birazcık çok fazla param da olsun. Öyle her yere yapacağım. Oo, yemyeşilmiş alanda ya.
O alandan o an işte orası da, da orası da Tycoon yeri.
Aynen, güzelmiş. Geziyorum ben şu anda. Oo, buraları birileri satın almış mı?
Yok, kimse yok ki oyunda.
Evet. Şimdi geziyoruz.
Orası, aha burası mezarlıktı.
İşte arkadaşlar burası mezarlıkmış.
Çünkü taşlar var orada, görmüyor musun?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum etrafa.
Ya boş boş geziyoruz.
An, evet yani boş boş geziyoruz. Şimdi param dolmuş mu diye bir bakacağım. Arkadaşımın şeyi de yüklenebilirse, güncellenemiyor bir türlü. Oyuna bir saat girmediği için.
Yok, iki gün girmezseniz oyuna bilgisayarda.
Yani iki gün girmediği için bilgisayardan güncellenme geliyor oyuna.
Yani arkadaşlar iki gün bilgisayarda eğer diyelim Roblox oynuyorsanız bilgisayarda iki gün oyuna girmezseniz oyunda güncelleme istiyor.
Aynen arkadaşlar. Eğer iki gün oyuna girmezseniz bilgisayardan oyunda güncelleme istiyor ve bu birazcık internet kasıyorsa uzun sürebilir. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu arada dükkanımı tamamlıyorum ben. Bakın koltuklarım oluştu. Ayak, birazının ayağı kaldı. Hala. Vay. İyi oluyor. Fark ettiniz mi? Her şey yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar. Ben de mi internet kastığı için öyle gösteriyor anlamadım. Evet. Oluşmaya oluştu sonunda. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşım girdi sayılır. Ben de ara sıra onun bilgisayarını kontrol ediyorum.
Arkadaşlar ben daha çok videolarım olacak Roblox'ta. Yani dediğim gibi bunun gibi oyunlara gireceğim arkadaşlarımın yaptığı. Onları size tanıtacağım. İsteyen girebilir. Bilmedik, bilmiyorsanız tabii. Eğer biliyorsanız sorun yok. Tabii zorunlu da değil arkadaşlar. İstediğiniz zaman girin. Arkadaşlar ben dükkanımı tamamlayacağım. Eğer üç beğeni gelirse bu videonun tamamı gösterilecektir. Evet. Evet arkadaşlar.
Serverları reset alabilirim. Giremiyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın bir bilgisayarında bir sorun çıktı.
Ya bilgisayarda değil ya.
Şu anda giremiyor.
İnternetten dolayı giremiyorum.
Yani internetten dolayı giremiyormuş. Ben şu anda videonun tamamını dediğim gibi üç beğeni olursa atacağım.
Ha, üç beğeni olursa.
Şimdi görüşürüz diyorum. Girmek isteyen dediğim gibi girebilir. Hoşça kal.